Bugün elimizdeki kaynaklar e, bizi yapay zeka alanında böyle küresel bir yarışın tam ortasına bırakıyor sanki.
Evet, çok hızlı bir yarış bu.
Belki de yıllar sonra dönüp bakınca işte her şeyin değiştiği an buydu diyeceğiz, kim bilir. Peki kim önde bu yarışta? Ve hani bu sizin için ne ifade ediyor? Kaynaklara bakınca özellikle o D W belgeseli mesela ana oyuncular belli. Çin, A B D, bir de Avrupa Birliği. Sadece ekonomi ya da siyaset değil yani. Daha fazlası var sanki.
Kesinlikle. Geleceği şekillendirme gücü masada. Büyük teknoloji devleri var, evet, ama çevik startuplar da çok kritik.
Anlıyorum. Yani bu sadece teknolojik bir kapışma değil diyorsunuz.
Aynen öyle. Kaynaklar bunu çok net vurguluyor. Ekonomik ve askeri gücün geleceği için e, temel bir mücadele bu aslında.
Özellikle A B D ve Çin bu konuyu çok ciddiye alıyor sanırım.
Hem de nasıl? Ulusal stratejilerinin merkezine koymuş durumdalar yapay zekayı, gelecekteki küresel hakimiyetin anahtarı gibi görüyorlar.
Peki bu detaylı incelemede o zaman bu yarışın dinamiklerine bakalım. Avrupa nerede duruyor, riskler neler ve tabii sizin hayatınızı etkileri ne olabilir?
Başlayalım o zaman.
Avrupa'dan başlayalım mı? Bu hızlı yarışta onlar ne yapıyor? Kaynaklar şey diyor, Alfa, Alpalfa gibi iddialı girişimler var Avrupa'da.
Evet, Avrupa'nın da oyuncu çıkarabileceğinin işareti bu Alfalfa gibi şirketler ama zorluklar da var tabii.
Ne gibi? Sermayeye erişim mi mesela?
O var. Bir de teknolojiyi kendi etik değerleriyle uyumlu geliştirme hedefi var. Bu da hani işleri biraz yavaşlatabilir belki.
Değer odaklı yaklaşım önemli ama.
Önemli evet ama diğer yandan kaynaklar şuna dikkat çekiyor. Teknoloji OpenAI gibi birkaç dev şirketin elinde toplanıyor mu? Böyle bir endişe var. Tekelleşme riski yani. Aynen. Buna karşı Hugging Face gibi açık kaynak platformları var. Bir alternatif sunuyorlar. Modelleri, veri setlerini paylaşıyorlar.
Bu iyi bir şey gibi duruyor. Demokratikleşme falan iyi yönü var tabii. Ama madalyonun öbür yüzü de var. Kaynaklar uyarıyor. Bu güçlü araçlar açık olunca kötü niyetli kişilerin eline geçerse ne olacak?
Ah evet, yani açıklık eşittir güvenlik açığı mı demek oluyor biraz da.
İşte o ikilem var. Hem fırsat hem tehdit. Avrupa bu dengeyi bulmaya çalışıyor.
Anladım. Peki bu denge arayışı sürerken diğer deve bakalım. Çin. Kaynaklar Çin hakkında ne diyor?
Çin e, yapay zekayı küresel güç hedefinin tam merkezine koymuş. Kaynaklar bunu çok net söylüyor.
Hızlı öğreniyorlar deniyor, değil mi? Hatta taklit edip daha iyisini yapıyorlar gibi.
Evet evet. Batı teknolojilerini adapte edip geliştirmede çok ustalaşmışlar. Ama kritik fark şu, devlet kontrolü.
Nasıl yani? Çin hükümeti yapay zekayı iç kontrol, kitlesel gözetim, sansür, toplumsal denetim için çok güçlü bir araç olarak kullanıyor. Kaynaklarda bu açıkça belirtiliyor.
Bu biraz ürkütücü.
Ürkütücü, evet. Hatta kaynaklarda altı çizilen ilginç bir nokta var. Microsoft gibi batılı şirketlerin belki farkında olmadan geçmişte Çin'in bu teknolojik gözetim kapasitesine katkı yapmış olabileceği söyleniyor.
Nasıl yani, Microsoft mu yardım etmiş?
Örneğin Microsoft Research Asia birimi üzerinden yapılan çalışmaların dolaylı yoldan da olsa bu kapasiteyi artırmış olabileceği iddia ediliyor. Kaynaklar bunu Çin'in yapay zeka destekli distopyasına yardım etmek gibi sert bir ifadeyle anlatıyor.
Vay canına, küresel işbirliklerinin böyle beklenmedik sonuçları olabiliyor demek ki. Peki bu kontrol mekanizmaları dışında yapay zekanın daha genel riskleri, kaynaklar bunlara da değiniyor mu?
Hem de nasıl? Özellikle büyük dil modelleri, yani L L M'ler, hani şu ChatGPT gibiler. Kaynaklar bunların seçimleri manipüle etme, kamuoyunu şekillendirme potansiyelinden bahsediyor. Ciddi bir endişe bu.
Manipülasyon riski. Başka?
Bir de iş kaybıları meselesi var. Bilgi işçiliği dediğimiz hani beyaz yaka meslekler, buralarda otomasyonla iş kayıpları yaşanabilir diyor kaynaklar.
Bu da büyük bir endişe tabii.
Hatta bazı uzmanlar daha da ileri gidiyor. Türümüzü yeniden düşünmemiz gerekebilir diyorlar. Homo sapiens, yani düşünen insan yerine Homo sensus, yani hisseden insan olabilir miyiz gelecekte?
Homo sensus, hisseden insan. Neden?
Çünkü makineler analitik zeka konusunda bizi geçerse, bizim için empati, merak, anlam yaratma gibi hisseden özellikler daha değerli hale gelebilir diyorlar. İlginç bir bakış açısı.
Gerçekten ilginç ve bu riskler sadece dışarıdan bakanların değil, teknolojiyi geliştirenlerin de gündeminde değil mi?
Evet evet bu çok önemli. Sam Altman gibi sektörün tam kalbindeki isimler bile çıkıp varoluşsal riskler var diyor, kontrolü kaybedebiliriz tehlikesine dikkat çekiyorlar.
Kendi yaptıkları teknoloji için bunu söylemeleri.
İnanılmaz aslında. Bu dev şirketler kendi ürünlerinin tehlikeleri hakkında uyarıp bizi düzenleyin diyorlar resmen. Kaynaklar bunu aktarıyor. Adeta bu iş ters giderse çok fena ters gider mesajı veriyorlar.
Bu uyarılar durumun ciddiyetini gösteriyor. Peki bu kadar hızlı ve potansiyel olarak tehlikeli bir teknoloji nasıl kontrol edilecek? Düzenleme ne durumda?
Avrupa Birliği'nin A I yasası var. En kapsamlı girişim bu şu anda. Ama ona da eleştiriler var tabii.
Ne gibi eleştiriler?
Kaynaklar diyor ki özellikle Avrupa'daki küçük yenilikçi şirketleri engeller mi bu yasa? Böyle bir endişe dile getiriliyor.
Anladım. Düzenleme bir yana, bir de şey meselesi var galiba, altyapı.
Kesinlikle.
Altyapı bağımsızlığı çok kritik hale geliyor. Kaynaklarda hep geçiyor. Yüksek performanslı çipler, yani G P U'lar bildiğiniz yeni petrol.
Yeni petrol, evet.
İşte Alphabet'ın kendi veri merkezini kurması veya H P gibi devlerle ortaklık yapması, bunlar hep A B D'li devlere bağımlı kalmama çabası aslında. Çünkü birçok anlaşmanın bu bağımlılık pahasına yapıldığı söyleniyor.
Bağımsızlık mücadelesi yani.
Peki son olarak yaratıcılık ne olacak? İnsan yaratıcılığı. Kaynaklar buna nasıl bakıyor? Drake örneği falan var sanırım.
Evet, Drake gibi müzisyenlerin seslerinin izinsiz kullanılması sanatçıları endişelendiriyor tabii. Haklılar da.
Ama bir umut var mı? Bazı yorumcular şey diyor, insanın o öngörülemezliği, deneme yanılma yeteneği, hatta bazen tuhaf şeyler yapması, yapay zekanın daha çok veriye dayalı ortalamayı hedefleyen yaklaşımından ayrışabilir, belki de bizim gücümüz burada kalacak. Yani makinelerin ulaşamadığı o beklenmedik köşeler mi bizim alanımız olacak?
Olabilir, evet.
Yaratıcılığın o en uç noktaları.
Anlıyorum, gördüğünüz gibi kaynaklarımız yapay zekanın hem müthiş bir potansiyel sunduğunu hem de ciddi riskler barındırdığını gösteriyor. Küresel bir yarış var, etik ikilemler var, hatta insanlık olarak kendimizi yeniden tanımlama ihtiyacı bile olabilir.
Hepsi iç içe geçmiş durumda.
Çok karmaşık bir denklem. Kesinlikle. Ve bu yarış hızlanırken, teknoloji hayatınıza daha fazla girerken, belki de kendinize sormanız gereken kilit soru şu. Makinalar giderek daha fazla düşünen, insan yani homo sapiens rolünü üstlenirse, sizin için hissedebilen, anlam yaratabilen, merak eden homo sensus olmak ne anlama gelecek? Bu yeni dünyada kendinizi nasıl konumlandıracaksınız? İşte bu soruyla bitirelim belki de.